Ecevit Mustafa meşhur. Amasya'da şu Alparslan Köyü'nde çiftçilikle uğraşıyorum. Bahçeye geldik evden. Ee, evin girişinde bir miktar parayla bir not bulduk. Notta da arkadaş telefon numarasını yazmış. Ee, kızı hamileymiş. Yoldan geçerken canı kiraz çekmiş. Yemelik almış birkaç kiraz. Ondan sonra bir miktar para bırakmış bize burada. Biz de arkadaşı aradık, helal ettik. İleriki zamanda yeniden kiraz göndereceğiz arkadaşa. Yani böyle vasıtayla arkadaşla dostluk kuruyor. Ha böyle de Anadolu'muzda kırsal yörelerde böyle dürüst insanların olduğu da farklı bir boyutu var. Yani büyük şehirlerdeki insanlarda da dürüstlük vardır. Kesinlikle Türk milleti olarak bir şüphemiz yok. Ama kırsal kesimde yani çok duygulandırıcı bir olay bu. Çok memnun kaldık. Arkadaşlar da görüştük telefonda. Helal ettik. Helal hoş olsun. Ya Fevzi Bey, e, para bırakmışsınız buraya. Çok kırıldık, şey ettik ya. Bu olmaması gereken bir şeydi ama okudum yazınızda.
Evet, e, köye gelmiştik biz ya e, çocuklarımla beraber. İşte kızım hamile olduğu için canı çekmiş.
Evet.
E, e, biz de ne yapalım, orada durduk. E, işte o kulübenizde kapınızı tıkladık. Baktık kimse yok. Biz de bir miktar kiraz alıp e, bunun mukabilinde helal hoş olsun diye oraya bir miktar para bıraktım. Bir de yazı bıraktım size, biliyorsunuz.
Evet.
E, ne olursa olsun şimdi e, kızım da hamile olduğu için helalinden yemişsiniz.
Helal olsun. Helal olsun. Yani bu devirde böyle insanlara takdiri şayan insanlar. Allah teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ee, yakın zamanda yine kirazınızı göndereceğim ekstradan fazlasıyla.
Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Sağ olun. O yüreğinizin güzelliği.
Hadi görüşmek üzere ileriki zamanlarda. Şunları da kaldırayım şuradan.
Geç çekme.